Merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle sakın ama sakın butona basma iki oynuyoruz. Bu ne? Katil seni öldürmeden labirentten çık. Ee, tamam. Nasıl çıkacağım? Katil nerede? Ee, o mu? Allah! Lan! Abi kaçın. Çıkmaz. Aa! Oğlum daha videoya giriş yapamadım. Aa! Katil geliyor. Arkadaşlar, bugün sizlerle sakın ama sakın butona basmanın ikisini, ikincisini oynuyoruz. Oh, bu ne? Ah, yaratık. Ah, hayır, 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 hayır. Kaçın, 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 kaçın. Lan bir tane daha var. Kaç tane var abi? Buraya girin. Gir, gir, gir. Tamam, bana gelmiyor. Abi daha videoya giriş yapamadım. Lan burası başlangıç. Abi burası ne yapacağız? Arkadaşlar. Karpuz ailesi. Yardım edin. İki tane katil var peşimde. Ah. Abi tipini gördünüz mü arkadaşlar? Abi kocaman. Allah öldük. Abi kimse çıkışı bulamadı ya. Arkadaşlar şu an yazlıkta olduğum için telefondan çekiyorum. Basın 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 butona. Ee, bastım. Allah. Patladı lan. Abi videonun başında da o yaratıklı bir şeyler. <gasps> Zombi. Zombi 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 zombi. Aa ne oluyor? <laughs> Abi kaç tane zombi var? Biz bundan nasıl kurtulalım? Bu ne? Help. Ah. Ah. Abi ölüyorum. Hop fake. Allah. Oy. Oo. Yalnız direkt tek atmasaydınız abi bari yani. Ne bileyim birazcık e, biraz da birazcık bir şans tanısaydınız bir. Ne bileyim yani. Bas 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 bastım. Ne bu? Aa dokun ve uf kola kazan. Aa. Bu şey lan. Ha. Kuzenim bunu istiyorsa biliyordur. Abi aynısı bu. <laughs> Hey you, ne var? Kim? Bana tüm paranı ver yoksa eğer paranı vermezsen O zaman çok çirkin bir arkadaş, seni takip edeceğiz sonsuza kadar. Seni uyarıyorum. Dostum birazcık kola iç. Bir rahatla. Mark this person only. Near yüz. Hey you, ne var? Hey you, Allah. Allah. <laughs> Abi zombi baskını yedik. Yine mi? Ha, tam hepsi orada lan, şuraya doğru. Aa, biz arenaya almışlar, çıkamıyoruz. Hayır. Çıkarın beni. Zombiler var. Hayır. Hayır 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 hayır, dur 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 dur. Aa, aa, zombiler gidin artık. Abi çok fazla zombi var. Oyun, oyun öldü yalnız, bir şey değil mi? Bastım. <gasps> Su parkı yaşasın. Hadi çıkalım. Yalnız bu ne abi? Oh, oh! Tamam. Oo, şurada kocaman var. Dondurmacı Appi var. Hop şöyle çıkalım. Ulan lan niye zıplıyor bu karakter? Zıplama lan. Manyak. Şöyle yavaşça çıkalım. Oğlum, oğlum durun lan. İnşallah kapanmaz, bir saniye. Ha, bir kere kaymak istiyorum. Ha, geldim. Bu ne? Neyse. Kay. Woohoo, gidiyoruz. Allah. Oğlum çok hızlı. Woohoo. Allah karakter. Wow. Oh. Uf. <laughs> Arkadaşlar ben bu arada bilgisayardan iki tane video çektim ama yüklemedim. Hepsi çok uzundu. O yüzden ve o. Oo. Ben bunları alırım. Fanta Sprite. Kardeşim niye reklam yapıyorsunuz ya? Neyse. Sprite'ımızı içelim şöyle. Oh. Ya gitti. Neyse bir daha bastım. Selam, saçıma sakın dokunma dedi ve saç bizi öldürdü. Hala Fanta içiyorum ben. Ha yine mi bu? Ciddi misin ya? Uf. <laughs> Abi ya. Şey aklıma geliyor. Gerçek roket launcher'ı bul. Hangisi? Peki gerçeğini bulunca ne olacak? Milletin kafasına mı atacağız o roket? Şu an arıyorum. Bulamıyorum.
Allah Allah, kimse bulamadı. Kışın buton üstünden çekilir misiniz? Allah sizi ne yapmasın ya. Abi yine mi zombiler ya? Hayır ya. Bana bakmıyorlarken bile öldürüyorlar. Neyse inşallah o labirent çıkmaz abi. O labirent çok korkutucu. <laughs> İki tane elinde bıçaklı zombi bizi kovalıyor oğlum. Ya abi do abi spam killing yapıyorlar. Bir doğamıyorum bile ya. Ya bir salın beni ya. Lan oğlum. Ya gıcık oldum size ya. Ya siz lanet olsun zombiler. Ya gidin ya. Hı, arkadaşlar. O bu ne? Die noob. Ben noob değilim. <laughs> Hayır. Ya butona basanlar öldü. Ya. You can't save him. Onu kurtaramazsın. E kız da vardı orada. Ana öldüler lan. Hı. Hı. Ha. Allah. Evet abi ben o kadar boşuna Tower of Hell oynamadım telefondan. Pro Parkour Player. Hadi. Ha. Hayır. Neden? Bekle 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 yapacağım ben. Çünkü ben X X X X Pro Parkour Player X Karpuz M C olduğum için. Bak lava değsem bile ölmüyorum. Neden? Çünkü ben karpuzların başıyım. Ben Bay Karpuzum. Ulan siz kiminle oynadığınızı biliyor musunuz? Ölmüyorum lan. Kardeşim. Ay. <laughs> No. Evet, beni tek öldürebilecek kişi aşağı düşmekmiş herhalde. Bu ne? Ana. Bu ne? He. Ne ki bu? Bu ne işareti, zıplıyor mu? Zıplayalım abi. Woo! Zıpla zıpla. <laughs> İlginç. Abi bu her buton oyununda farklı şeyler var. Arkadaşlar ben baktım videoya dokuz like mı ne gelmişti sakın ama sakın butona basmanın. Ben de dedim ikincisini niye çekmeyeyim? Eğer bu ikincisine de güzel bilgi gelirse üçüncüsünü tabii ki de siz isterseniz çekeriz. Aa, ne oluyor oğlum? Tornado gelmiş. Abo. Tornadocuğum. Buton bas, buton, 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 buton. Şu an ekran kırılacak. Kardeşim buton üstünden çekilsenize ya. Uyuz mu? <gasps> Ee, bir daha butona basmayacağım. Evet. Oh. Oh.
Yeter. Oğlum daha doğmadan ölüyorum lan, ne oluyor? Hı? Tamam yaşıyorum. Yaşıyorum. Yaşamıyormuşum. Ah, yaş- Abi herkes ölüyor. Aa, yeter. Oğlum dur artık. Lan bu ne oğlum? Yeter yeter. Abi ikiye ayırdı beni ya. Oo, hayır. Yine mi labirent? Ama bu kırmızı. Allah'ım. Bu ne? Ne yapacağız oğlum? Allah, ben tırsmaya başladım. En iyisi butonun üstünde durmak. Hiç ben... Abi... Ay, orada bir şey gördüm. Bana doğru geliyordu. Allah. Yukarı bak. O ne lan? Ne oldu oğlum? Ha. Yukarı bak dedi. Baktım ben. Bakmaz olaydım. Ana. Bas butona. Ay. Ana. Aa, sinema. Beyler gelin sinemaya gidelim. Kanka selam. Nasılsın? Ee, biletler bizim için bedavaymış. Oyunun yapımcısı bize öyle söyledi. Bu ne? Kedi mi köpek mi bu? Evet, çok hüzünlü bir sinema. Kalbi kırılmış bakın kedinin. Bunu ağlamayan kalpsizdir, tamam mı? Allah. <laughs> Bu filmi ağlamayan duygusuzdur. Kedinin kalbini kırmışlar. Yazıklar olsun. Lan. Simsiyah oldum lan. Tornado ne yapıyor lan orada? Selam kanka. Nasılsın? İyiyiz biz de, senden ne haber? Ha, iyi tamam o zaman. Ya hayır yine mi ya? Ha. Yardım. Ha oğlum karşıma çıkma bari. Ih. Arkadaşlar bu arada ben Edremit'e gittiğimde yine yayınlarımız devam edecektir Twitch'te ya da Dildi'de. Abi zombiler. Hayır. Hayır, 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 hayır. Fake. Hop. Hop. Oh. Hayır. Fake yemiyorlar. Abi bu buton bir öncekine göre daha zor. Bakalım bu sefer ne filmi var. Lütfen kedi filmi çıkmasın. Yine ben bu filmi izledikçe üzülüyorum. Kedinin kalbi kırılmış, görmüyor musunuz? Baksana hala gülüyorsun, duygusuz. Puh size.
Kedinin kalbini kırmışlar, burada hala gülüyorlar ya. <laughs> Allah'ım. Abi niye kedinin kalbini kırdınız? Ana. You can't save him. Kardeş geçmiş olsun. Die noob. Evet, adam noob'tu zaten. Adam bacon'dı. <laughs> You can't save him. Onu kurtaramazsın. Kardeşim belki kız o. Nereden bileceksin? Allah. Abi bu tornadodan kaçamıyorsun. Niye böyle bir şey yaptınız oyun? Niye bu ikincisi bu kadar zor? Oğlum ikincisi böyle de ben üçüncüsünü düşünmek istemiyorum. Hayır. Hayır, bu birde de vardı. Ha. Tamam. Oo, of, katliam oldu lan burada. Buton buton. Oo. Bu ne? Ne? Bu muydu yani? Ha, kılıç. Oo, ta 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 öl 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 öl. Tak, bir gitti. Dın dın dın. Pş, öl. Oh, ben öldüm. Ölün. Ha ha, beni öldürmeyin. Siz ölün, ben ölmeyeyim. Ha, kılıç buldum. He he. He he, sizde yok değil mi? Gel buraya. Öldü. Dead. O. Kardeşim kaç metreden bana vuruyorsun sen? Kardeşim kafama kılıç mı attın? Ben nasıl öldüm? Sap don't much. Hayır. Hayır. Saçıma dokun. Hayır. Lan. Oğlum ben de öyle saçlı oldum. Hayır. Koca saçlı oldum. Yukarı bak. Hayır. Bakmayayım. Bakmayayım. Oy. Abi. Ben bu videoyu neden çekiyorum? Niye bu kadar zor abi bu butona basmam? Gözlerim kanıyor. Niye her yer bembeyaz? Ah. Ah, ah, hayır. Hayır. <laughs> Yine öldüm. Abi ya. Oo, çok zor. Şu ne? Burası nere? Ee, inşallah kötü bir yer değildir. Buton niye hala kırmızı? Ha, kesin adamlar labirente gittiler. Kardeşim, ee, arkadaşlar adamlar hep birlikte bir El Fatiha okuyoruz. <laughs> Canavarlar onları bir milyon parçaya böler şimdi. Kardeşim, bil, kardeşim size bildiğim tüm duaları okuyacağım, merak etmeyin. Ama herkes ölüyor. Abi. Ben tam butona bastıklarında öldüğüm için gidemedim.
Neden? Ama iyi ki gitmedim çünkü o çok korkutucu oğlum. Birden düşünsene. Oyun oynuyorsun, birden karşına yeşil bir tane gülen, e, elinde bıçaklı bir tane manyak geliyor. Ne bileyim yani ben korkardım. <laughs> Canavar oğlum, adam sen gel lan buraya. Anca senin ee, ee, ne, ne denir ona ya? Anca senin kabadayılığın labirentte oluyor değil mi? Gel kardeşim açık alana. Gel dövüşelim abi. Gel bir ve bir. Beni sinirlendirmeyin abicim. Ben neyine artistlik yapıyorsun abi sen? Canavar gelecek. Adamda bıçak var. Bende ne var? Bende de balta var. Kafasına bir tane geçirsem kafası yarısı ölür zaten. Ama yeşil bir şey zaten. Evet, ben niye bunu tartışıyorum abi? Kardeşim hadi. Niye bitmedi bu? Abi şu balta da arkamda duruyor sadece. Ben niye bunu kullanmıyorum ya? Şu adamların böyle kellesini alırım şöyle. Beni öldürüyorlar sürekli ya arkamda. Kardeşim çekilir misiniz? Oo. SpongeBob seni sana zarar vermeyecek. Ee, SpongeBob sana ne oldu abi? Sana ne yaptılar? Sen sen protein mi yedin? Ne yaptın oğlum sana? SpongeBob iyi misin? Abi SpongeBob öldü. SpongeBob'a bir şeyler olmuş. Aa, kola standı. Kola aldım. Oh mis. Abi üstünden çekiyor. Ha, ayı kapanı. O biz ayı mıyız? Niye ayı kapanı var? Allah. Oh. Oh, iğrenç. Iy, oğlum öldüler lan. <laughs> Geçmiş olsun. Oğlum niye basıyorsunuz? Aya. Basmayın, ölüyorum. Allah, geldik yine labirente ya. Hayır. Abi kaç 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 kaç. Koş koş koş. Ben bu sefer sağdan gideceğim. Şu anlık bir katil görmüyorum. Şu Honey yolu biliyor gibi diyecektim. Honey'nin e, fa Fatiha'sı okundu vallahi. Kaç. Ee, sol. Ama ben niye yolu tartışıyorum? Canavar gelecek, beni yok edecek. Ee, abi selamun aleyküm. Korktum lan. Kaç. Topuk. Topuk. Ah. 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 Aa. Abi bu labirentin sonu yok bence. Oyun bizi kandırıyor.
Oğlum biz nereye gidiyoruz? Abi e, selam, ne yapıyorsun? İyi misin? Biz bununla kanka olduk herhalde. <gasps> Aa, çok korktum lan. Arkama baktım, arkama döndüm, bir daha baktım canavar beni kovalıyor. Abi kaç tane canavar var abi? Niye bu kadar çok canavar var? Monster. Abi arkama baktım birisi geliyor mu diye, bir daha baktım. Yaratık geliyor. Oy. Aa, yüreğime indi. Allah kahretsin senin gibi yaratığı ya. Seni lanet olası. Çıkma bir daha karşıma. Ha, ben ona artistlik yapıyordum. Gel lan benim baltam var kafana yarar, yararım diye. Oh. Abi iki tane yaratık beni kovalıyor ya. Adamsanız tek gelin lan. Öldüm. Abi ben bir daha bu Don't Press the Button iki oynamayacağım. <laughs> Bu ne? Ne oluyor oğlum? Neyse video çok... Abi ha, ha, bu ne oğlum? İt geliyor, it geliyor, it geliyor. İt oğlu it. Tabii tabii. Arkadaşlar üzgünüm ama bu cidden it. Ha, ha, it geliyor. İt. Oğlum bu cidden it. Bırak beni it. Arkadaşlar burada it o anlamda değil yani, itin filmini biliyorsunuzdur. Bunun ismi it. O. Bırak beni o. Ya abi getirmeyin şunu. Ha ben demiştim bu kırmızılıda ne var diye. Meğersem it varmış. Arkadaşlar korkudan bir ağzımdan bir kelime çıkmış olabilir. Sizlerden çok özür diliyorum. Ha arkadaşlar bu arada hala eğer videoya like atıp kanalıma abone olmadıysanız e, çabuk olun. E, eğer istediğiniz zaman da abonelikten çıkabilirsiniz. Ve YouTube'da şöyle bir glitch var arkadaşlar. Abone oluyorsunuz ama YouTube seni abone olmadığını zannediyor. O yüzden bir e, gidip kontrol ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, ben bu videoya daha fazla devam edemeyeceğim. Daha uzun olmasını isterdim. yirmi dakika olmuş zaten. E, seviyorsunuz diye birazcık uzun yapayım dedim ama neredeyse kalp krizi geçiriyordum. O yüzden e, görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.